Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
10.000 like bekliyoruz.
Şimdi ben Bursa'ya gidiyorum. Garajın açılışı var. Taygun'un stüdyosunun geçtiğimiz cumartesi olduğum yer yani. Onun için ben Bursa'ya gidiyorum feribotla. Şeyda da evine gidiyor.
Evet, Bolu'ya gideceğim ben de.
Birkaç gün görüşemeyeceğiz. Buradan o çok merak ettiğiniz sorunun cevabını veriyoruz artık.
İşte benim stilime katılıyor muyum?
Katılıyor mu? Cevap 7. dakikada. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Arkadaşlar Şeyda işte benim stilime katılmıyor. Niye katılmıyor? Herhalde taraflar birbiriyle anlaşamadı. Şartlar uygunlaşmadı herhalde. Katılmıyor o yüzden. Bu soruyu da böylece cevaplamış olalım.
Evet. Böyle arkadaşlar, katılmıyoruz.
Katılmıyor musun yani?
Katılmıyorum. Bir daha da çağırırlarsa gelmiyorum.
Katılmıyormuş. Katılmıyormuş. Neyse, tekrardan görüşeceğiz. Biz şimdi metroya biniyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben şimdi Bursa'ya geldim. Daha yeni geldim. Ayağımın tozuyla hemen üstüm başımı değiştirdim. Şimdi aşağı ineceğim. Orada birçok YouTuber var. Onlarla beraber zaman geçireceğiz. Çünkü bugün Garaj Medya açılıyor. Taygun'un Garaj Medyası, Oyun Öküzü'nün Garaj Medyası açılıyor. Hadi şimdi zaman kaybetmeyelim. Sizi sıkmayayım ve aşağı inelim. Ben bu arada YouTuber'ları göstermeden önce size şöyle inceden bir mekanın içini göstereyim. Burası mesela bir kurgu odası. Yani bir kurgu odası ne? Kurgu odası burası. Kurgular burada yapılacak Garaj Medya'da. O az önce girişini yaptığım yer, yani şurası Taygun'un Oyun Öküzü'nün zaten arka plandan tanırsınız odası. Şöyle bir ekipman dizilimi var, koltuk var falan, güzel yani. Yukarıda stüdyo var, oraya çıkarız. Oranın acelesi yok. Şimdi aşağı doğru ineyim ben. İniyorum, iniyorum, iniyorum ve direkt karşıma Oyun Öküzü geldi.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben ve Yırtık Pantolonum. Nazara geldim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Özge var yengemiz.
Merhaba.
Evet, orada en sevdiğim var orada, en sevdiğim.
Nasılsın canım, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim yani.
Takipçilerime söylemek istediğim bir şey var mı?
Takipçilerine söylemek istediğim tek şey bu çocuğu biraz daha takip edin.
<laughs> Çok yorgun, çok yorgun. Ömer'i yormuyorum daha fazla. Oo, burası yığın.
Recep markasını kullanıyorsun lan bir de.
Burası yığın. Burada şimdi kim var?
O neydi kız? Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Taklitman TV. Kısacası Çakma Recep. Sen kimsin?
Burak Güngör.
Burak Güngör. Çok yakın arkadaşımdır ama tanımıyorum.
Abone olsunlar mı?
Abone olun bu çocuğa bak. Abone olun vallahi ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Senin kanalın neydi?
Oha diyorum, oha diyorum benim kanalım.
Evet, Burak Güngör'e abone olun. Abone olun, yağdırın like'lar, aboneleri.
Çok teşekkür ederim.
Yağdırın, yağdır.
Çok teşekkür ederim canımsın.
Merhaba askerler, ben Lord of Murat. Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkes rüyasında beni görsün.
Falan faydası ne olacak?
Rüyasında Murat'ı görsün yani.
Hatta benim kanalıma abone olun. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu kimin ya?
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün hep beraber toplandık. Şu anda da Burak Güngör'ün videosunu izliyorsunuz. Abone olun ona. Bol bol like atın. Hatta paylaşın arkadaşlarınızla izlensin.
Arkadaşlar şimdi oturdum. Efsane yoruldum. Yol çok yordu. İstanbul'dan Bursa'ya eğer feribotla geliyorsanız cidden çok yoruluyorsunuz, bunu söyleyeyim. Hele bir de böyle stüdyoyu küçük sanayide inip taksiyle ulaşılabilen bir yere açtıysanız çok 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 yoruluyorsunuz.
Ne anlatıyor lan millete?
Aşkım geldi.
Ne anlatıyor millete?
İstanbul'dan Bursa'ya gelmek çok yorucu kanka ya.
Ya yeni köprü yaptılar kardeşim.
Oğlum feribotla geldim.
Neresi yorucu yani? Ha feribotla geldi.
Yani.
Yani köprüden böyle yardırdın mı direkt 1,5 saatte buradan varabiliyorsun.
Kanka son videondaki bu yankı olayı için ne diyeceksin ya?
Ya videoyu banyoda çektim.
Banyo, bir dakika, banyoda mıydı?
Evet, banyoda çektim videoyu.
<laughs>
Hani banyo yaptım. Dedim bir niye video çekmeyeyim?
Video atayım. <laughs> Halledecek halledecek. Rozetmen efsane ekipmanları var arkadaşlar.
Ya yeni yeni taşındı evet. Malzemenin çoğu gelmedi o yüzden yankı yapıyor. Hatta bugün dolap molap koydum. Ses yapmasın diye.
Efsane bir ortam geliyor. Efsane videolar gelecek.
İnşallah.
Ömer kardeşim her zamanki gibi kalitesini koruyacak. İşte öyle. Takılmaca burada. Şu an çok yorulduğum için geçtim, oturdum içeri.
Sanayide misin?
Öyle takılıyoruz. Güzel burası.
Sanayide de.
Pastalar, börekler, pizzalar, kolalar. Izgara yaptık. Efsane göstermek isterdim ama canınız çekiyor sonra İskender videosundan biliyorum. O yüzden göstermeyeceğim.
Abi sen bana şey yollasana. Neredeysen bana bir lokasyon gönder.
Şu an böyle devam ediyoruz yani. Yine çekeceğim.
Ben senin yanına geleyim, tamam mı?
Birazdan Mervanlar gelecek.
Tamam. Gönder, bekliyorum.
Onları da gösteririm size. Öyle takılıyoruz. Taygun Bey'in pantolonu. Dikildi mi pantolonu?
Hayır.
Hadi ben sana.
Yırtık pantolonla geziyor.
Farkın ne düşündün? Bunu yaparken ne düşündün? Yani keçi mi kemirdin, insan mı yedin sen, ne yaptın?
Arkadaşlar şimdi biz bakkala gidiyoruz.
Recep İvedik kılığında bakkalacıyı trolleyeceğiz. Bakkal amca, bakkal amca bir tane cigara versene diye. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Hoş geldiniz Recep Bey.
Bir tane sigara alacağım.
Tabii. Ne alacağım?
Kahverengi. Ne içiyordum lan ben?
Camel.
Camel. Arkadaşlar bu arada sigara kullanmayın, çok zararlıdır.
Yaşınız tutuyor mu Recep Bey?
24 yaşındayım.
Göstermiyorsunuz.
Vallahi öyle gösteriyorum, biraz kıllandım iyi.
Evet. Bu sıcakta üzerinizdeki kazak acaba sizi yormuyor mu?
Vallahi genel olarak oyuncularını çok sevdim.
Terletmiyor mu?
Seninle bir ara film çekelim.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, sigaramızı aldık ve yola devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Burak döveceğiz.
<laughs> Arkadaşlar şimdi herkes gitti zaten, akşam oldu, şuradan görebilirsiniz şöyle. Biz bize kaldık burada. Kim var derseniz Lord of Murat burada.
Neredesin Murat?
Senin kanalın adı neydi kanka?
Kanka sen niye böyle yapıyorsun?
Burada taklit man var. Taklit man. Taklit man ama sen man mı diyorsun?
Ben man diyorum arkadaşlar.
Benim kanalımın ismini söyleme.
Benim adım Arif. Bıldırcı hırmalar, götümü tırmalar. Al çevir.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada bombastik videolar çekeceğiz. Bu yüzden Taygun'la Lord of Ring, <laughs> Lord of Murat şeye gittiler.
Sen hayırdır ya?
Merhaba YouTube. Benim Arif Işık. Yıllarca YouTube'u TRT'de gösterdim. Ama uzaylı da olsa insan insandır. Amına koyarım kapat. <laughs>
Benim de
Taygun'la Lord of Murat şimdi gittiler. Lord of Murat ne ya? Taygun'la Murat gittiler şey almaya. Bir iki bir şey alacaklar bakkaldan.
kapanış yapayım ben yukarıda bari.
Video çekeceğiz. Onun hazırlıklarını yapacağız. Öyle işte, bugün çok yorulduk. Ama çok güzeldi. Her şeyle çok güzeldi. Çok eğlendik. Bir dönem Mervanlar geldi falan fistan, böyleydi işte. Bu arada yerimde duramıyorum şu an. Özetle güzel bir gündü ama çok yorucuydu. Ayakkabılar falan bizi mahvetti. Ama eğlendik. Değil mi Arif Bey?
Evet arkadaşlar, güzel bir çekim oldu. Gayet güzeldi. Tayfun Bey'e, Tayfun Bey'e çok teşekkür ederiz bizi konuk ettiği için. Amına koyayım kapattı.
Başkanım, transferler Mayıs'a yetişir mi acaba?
Bak en falan bak şimdi. Fenerbahçe en büyük başarısı her zaman hep iyi transfer yapmakta. Bugün mesela ben haftaya şey geçeceğim. Cristiano Ronaldo'yla ismini söyleyeyim ama Cristiano Ronaldo bak. Lionel Messi de gelecek ama şey yapacağız, tamam mı bak. Ben yine bak evet.
Şampiyon olacak mıyız başkanım?
Bak Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak. Sen ense tamam ense şey yapacak, tamam mı?
Ya tamam.
Reklam alıyor musunuz?
Reklam alıyorum. Oo. Oho, reklam aldım şu an. Bir ay. Bu videoya tamı tamına 102 milyon like bekliyorum.
Bak bu adam bana benziyor adama.
Bu taktiği Murat kardeşimden aldım. Lord of Murat'tan aldım. 102 milyon like bekliyorum. 800 bin abonelik bekliyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Selam. <laughs> Selam.
Gideyim biraz da oyun öküzünü çekeyim. Bu arada arkadaşlar burayı göstermemiştim size. Bakın buradan giriliyor, tamam mı? Şimdi kapı burası. Buradan girdik. Solda bizi bu şekilde bir şey karşılıyor. Burada Twitch, Facebook, Instagram ve Twitter ve YouTube ikonları var duvarda. Burada Garage Media ikonu logosu var. Mutfağı göstermeme gerek yok zaten. Stüdyo kısmına çıkıyorum şimdi sizinle beraber. Zaten stüdyo kısmında şu anda Murat ve Taygun içerik için bir şeyler bakıyorlar. Bol bol video çekeceğiz bu gece. Şu an stüdyoya çıktım.
Abi böyle de çok mu karanlık oldu ya? Şunu yakalım sadece, dur. Arkadaşlar yanımda Lord of Murat var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi nereye bakıyoruz, buraya değil mi?
Aynen oraya bakıyorsun.
<laughs> Tamam.
Murat kardeşimle biz bugün tanıştık. Çok sevdik birbirimizi.
Evet ve samimi, bayağı mükemmel bir adam Burak.
Eyvallah. Bundan sonra da görüşeceğiz inşallah.
Böyle bayağı aynen.
Murat nasıl gidiyor abi YouTube?
Vallahi YouTube iyi ya. Şu anda zaten büyüdük bayağı bir 200 bin takipçiye ulaştık.
Daha da büyürsün inşallah.
İnşallah. Bu şekilde devam ederse zaten hep beraber büyüyeceğiz.
Yolunda mı işler? Mutlusun?
Yolunda mutluyum.
Yani.
Eğlenceli, keyif alıyorum.
Ne kadar kazanıyor?
<laughs> Ne şey desene, bir şey kazanmıyoruz ya.
Abi kayfar. <laughs> Ya kazanmıyoruz ya işte.
Yani Amerika'dakiler kadar kazanmıyoruz.
Ekipmanları falan yatırıyoruz zaten bildiğin gibi.
Aynen, aynen. Zaten doğru olanı yapıyorsun.
<laughs> Aynen.
O şekilde ilerlemeli. Peki kendini görüyor musun ileride? Yani YouTube meslek olarak yaparım dediğin bir iş mi senin?
Yani sevdiğim bir iş. Eğer olursa zaten.
İlgi görmekten memnun musun sokakta veya diğer Instagram'da, Facebook'ta falan?
Biraz garip oluyor insan. Şimdi mesela seni tanıyan birisi yoktu aynen.
Yani bir sene önce mesela yoktu böyle bir şey.
Şimdi seni tanıyan birisi seni gördüğünde böyle gülümseyerek yaklaşıyor. Yani anlıyorsun seni tanıyor böyle. Hani utanıyorsun, hani çekiniyorsun birazcık.
Adam ünlü, rahat olun. Yayını trollemeye gidiyorum bak şimdi bak. Bak yayını trollüyorum bak. Yayına şu an böyle şey gibi girdim, böyle yırtık dondan çıkar gibi.
Aa ben de varım.
<laughs> Hadi bakalım tabii.
Mutlusun yani o zaman.
<laughs> Mutluyum aynen. Okul hayatım da çok güzel etkiledi. Mesela okulda millet şey diyor. Aa bak o video çeken çocuk. Aa.
Tabii ilgi görmek memnun ediyor o zaman seni.
<laughs> Güzel bir şey aynen insanlar tarafından.
Peki var mı mesajın falan?
Mesajım hayatın tadını çıkartın, eğlenin, <laughs> gezin, dolaşın.
Güzel.
Video like atın. <laughs>
Güzel. Murat gibi genç kardeşlerimizi ben çok seviyorum ya. Çünkü yani o yaşlardaki çoğu insanlar farklı şeyler yapıyorken mesela İstanbul'da çok görüyoruz yani Murat'ın yaşında çocuklar bonsai'den bayılıyor falan.
Aynen. Bir de ben Bağcılar'da oturuyorum hani benim o tarafta daha çok var.
Ama Murat gibi yani ha, oradan da bilirsin sen.
Aynen.
Murat gibi böyle kardeşlerimiz YouTube'da orada
Murat da içiyor ki.
Hayır ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Murat gibi yok abi, bonsai içmezsin zaten.
Oğlum Bursa'ya gelir gelmez nereden buluruz diye sordum.
<laughs> Murat gibi kardeşlerimiz güzel işler kovalıyorlar. Bu gayet güzel bir şey.
Aynen.
İnşallah gelecekte çok daha başarılı olacaksın kardeşim.
İnşallah.
Taygun'un kurduğu yer nasıl olmuş?
Çok efsane.
Vallahi çok efsane.
Dürüstçe bir cevap verin.
Çok efsane. <laughs> Dur dur dur.
<laughs> Bir dakika.
Çaktırmayın, gerçek düşüncemi söylüyorum.
Bok gibi olmuş.
<laughs> Çok iyi.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Sen şimdi bir dakika, dürüstçe bir
Bizi kandırıp buraya getirdi.
Burada çok fena şeyler oluyor ha.
dakika. Dürüstçe bir cevap istiyorum şimdi.
<laughs>
Sen MCN'le çalışmıyorsun.
Evet, çalışmıyor.
Sen çalışıyorsun. Ya çalıştığın MCN dışında da çalıştığın yer, yani görüştüğün yerler olan, ha, gitmişliğin var.
Yokum. Aynen. Aynen abi.
Gördün mü abi böyle bir ortam, dürüst ol.
Görmedim.
Yani böyle bir ev ortamı, hani her katında ayrı çekim ortamı, çeşitli ekipmanlar.
Görmedim de görmedim.
Görmedim.
Yok.
Yoksa akşam dayak <laughs> Görmedim.
Hayır, cidden gördüm. Gördüysen gördüm de abi.
Görmedim.
Vallahi ben de görmedim.
Adam
Bir de sadece iş de değil, eğlence hani VR olsun işte konsollar.
Yani bir aile
şu an
Aynen
ortamı yaratmış
burada
bir aile ortamı.
burada.
Beraber yatıp yiyor, şey yapıyoruz da.
daha demin bir yatakta 3 kişi yatıyoruz yani daha ne kadar samimi olabiliriz.
Beraber yatıyoruz, uyuyoruz.
<laughs>
Detaya girmeyelim, detaya girmeyelim. <laughs>
Çay kaşığını bölüşüyoruz. Bir çay kaşığını hepimiz dönüyoruz.
Taygun övdük kanka, artık çekim parası almazsın. <laughs> Evet arkadaşlar, Taygun'dan bu video için Murat 10.000 aldı, ben 5.000 aldım.
Evet. Bana az verdiler biraz.
Emre de 1000.
Abonem biraz daha düşük olunca.
Aynen.
<laughs>
Bayağı aldık yani.
Benim kolum ince gözüküyordur. Kasımı göstereyim.
Hallettik diye düşünüyorum. Yok sen
Vallahi hani biraz daha beklerdim.
Abi benimki biraz az gelmiş be.
<laughs> Bana niye az para veriyorsun?
bir dakika.
<laughs> Bunları çok veriyor, bana niye az para veriyorsun?
Arkadaşlar burası
EFT'yi kesmiştim.
şaka maka, burası herkesin istediği zaman gelip video çekebileceği bir ortam. Burada kimseden para alınmıyor. <laughs> Bilginiz olsun.
Yani bu videoyu izleyen sen de aramıza katılabilirsin burada, eğlenebilirsin bizimle.
Evet, ulaş ve katıl. İçerik oluşturma.
Evet.
Ha, şunun duyurusunu yapayım arkadaşlar. Bursa'da oturuyorsanız, YouTuber olmak istiyorum diyorsanız, diksiyonum güzel diyorsanız, insanlara hitap etmek istiyorum diyorsanız Taygun'a mesaj atabilirsiniz. Çünkü Taygun da bu konuda insanlara olanak oluşturmak istiyor, şans vermek istiyor.
Aynen.
Evet gençler. Burada gençlere de birçok şey öğretiyoruz. Oyun yapımından tutun da işte o video çekimine kadar birçok şeyi öğretiyoruz gençler.
Arif Işık.
Ne çekiyorsunuz lan? Ne çekiyorsunuz oğlum?
216 ne zaman çıkıyor?
Arif ve 216 pek yakında.
<laughs> Bir dakika.
Benim adım Taklitman. Hepinizi tak tak taklitman.
Bir dakika. Kolpaçino Özgür istiyorum.
Sen şimdi böyle yapıyorsun da bak. Senin suratının aklını alırım. Aklını gece yatak odalarına girerim. Ben de böyle bir delikanlıyım yani Sabri abi.
Recep İvedik var mı abi son olarak?
Ya şimdi akşam akşam ağzına burnuna kırdırma çocuk bak. Oyun ikizi abicim selamlar. Oyun ikizine çok sağ olsunlar, onlar da sağ olsunlar.
Bu kadar arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum artık.
Evet gençler, abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere ve bir şey daha söyleyeceğim.
hoşça kalın. Ne?
Burada olan herkesin YouTube kanalları açıklama kısmında olacak.
Oğlum dur, parazit yap.
Herkese teker teker abone olun. Çünkü buradaki insanların hepsi Murat olsun, Deniz olsun, Mehmet olsun.
Deniz.
<laughs> Konuşamadım ha. Çok kaliteli insanlar. Rozetmen'e de abone olun. Şu an aramızda değil ama
Evet.
Mehmet kim abi? Mehmet kim?
Taygun'a zaten abone olun.
Mehmet kim? Mehmet kim?
Taklitman, Taklitman. Adı onun.
Kırkman TV oğlum.
Tamam, açıklaması zaten olacak abi. Mehmet değil mi?
Sen.
Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Ulan var ya.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my